Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, hem Fenerbahçe camiası, hem de tüm futbol severler adeta şok olacak, heyecandan yerinizde duramayacaksınız. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın, çünkü bu transfer sezonunda, Sarı Lacivertliler, adeta transfer patlaması yapmaya hazırlanıyor ve duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Hazırsanız, ilk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre Fenerbahçe, yirmi dört yaşındaki İspanyol süperstar orta saha oyuncusu Pablo Martinez için Real Madrid ile adeta kapışıyor. Piyasa değeri tam tamına yetmiş beş milyon euro olan bu maestro, geçen sezon La Liga'da otuz sekiz maçta on iki gol ve on altı asist yaparak adeta devrim yarattı. Madrid kulübü doksan milyon euro bonservis teklifi yaparken, Fenerbahçe temsilcileri Mourinho'nun da onayıyla benzer bir rakamı masaya sürdü. Jose Mourinho, bizzat bu transferi yürütüyor ve oyuncunun sarı lacivertli formayı giymesini ısrarla talep ediyor. Sadece bu değil, şimdi gelelim asıl şoka. Fenerbahçe, yirmi sekiz yaşındaki Portekizli fenomen sağ bek Joao Silva'yı da kadrosuna katmak için girişimlere başladı. Juventus'un yıldız oyuncusu olan Silva, geçtiğimiz sezon Serie A'da otuz dört maçta beş gol ve on bir asistle adeta defans ve hücumu birleştiren bir canavar gibi oynadı. Bonservis bedeli olarak elli beş milyon euro istenirken, Sarı lacivertliler kiralama ve sonraki satın alma opsiyonu içeren dev bir anlaşmaya imza atmak üzere. Jose Mourinho'nun Juventus'ta birlikte çalıştığı Silva için özel talimatlar verdiği ve Fenerbahçe'ye gelmesi durumunda takımın oyun planını kökten değiştireceği konuşuluyor. Bu transfer, sadece bir transfer değil, adeta bir futbol efsanesi başlangıcı olacak. Ve işte en büyük sürpriz. Fenerbahçe, yirmi bir yaşındaki Brezilyalı forvet oyuncusu Lucas Fernandes için Premier Lig ekipleriyle kıyasıya bir rekabet içine girdi. Manchester City ve Liverpool'un da istediği Fernandes, geçen sezon kırk maçta on sekiz gol on asistle liglerin en parlak genç yeteneklerinden biri olarak gösteriliyor. Piyasa değeri altmış beş milyon euro olan Fernandes için Sarı lacivertliler tam yetmiş milyon euro bonservis bedeli teklif etti bile. Mourinho, bu oyuncunun Fenerbahçe forması altında dünya starı olacağına inanıyor ve tüm transfer sürecini yakından takip ediyor. Taraftarlar bu habere müthiş tepki veriyor, sosyal medyada adeta bir patlama yaşanıyor. Sadece sahada değil, mali anlamda da kulübü zirveye taşıyacak bu transfer, tüm Fenerbahçe tarihine geçecek. Kaynaklarımdan aldığım diğer bomba habere göre, Fenerbahçe otuz yaşındaki Alman defans oyuncusu Marcus Lehmann ile anlaşmaya çok yakın. Lehmann, geçen sezon Bundesliga'da otuz altı maçta dört gol ve yedi asist yaparak, hem defansif, hem de hücum katkısı olan bir yıldız olduğunu kanıtladı. Bonservis bedeli olarak kırk beş milyon euro istenirken, Mourinho'nun özel ilgisi sayesinde Sarı Lacivertliler kulübü ikna etti ve oyuncunun transferi için son pürüzler gideriliyor. Ayrıca bu transfer, Fenerbahçe'nin savunma hattında bir devrim yaratacak, rakipler karşısında tam bir canavar gibi mücadele edecek.
Jose Mourinho bizzat oyuncunun antrenmanlarını izliyor, transferin gerçekleşmesi için tüm kontaklarını seferber etti. Fenerbahçe'nin bu transfer hamlesi, rakip kulüplerin de gözünü korkutuyor ve İstanbul'daki rekabetin çıtasını inanılmaz yükseltiyor. Şimdi sırada bomba gibi bir diğer transfer var. yirmi altı yaşındaki Fransız orta saha oyuncusu Antoine Dubois, piyasada altmış milyon euro değerinde ve geçen sezon Lig birde otuz yedi maçta on dört gol dokuz asistle adeta bir maestro performansı sergiledi. Fenerbahçe, rakipleri P S G ve Marsilya ile yarış halinde bu ismi kadrosuna katmak için gün sayıyor. Mourinho, Dubois için özel stratejiler geliştiriyor, oyuncunun sarı lacivertli formaya adapte olması için tüm deneyimlerini sahaya yansıtacak. Transferde bonservis pazarlığı tam gaz devam ediyor ve seksen milyon euroyu bulan tekliflerle kulüpler arasında büyük rekabet yaşanıyor. Taraftarların heyecanı her geçen dakika artıyor, sosyal medyada Kare Dubois Fenerbahçe etiketi trend topik olmayı başardı bile. Son olarak, genç ve yetenekli on dokuz yaşındaki Türk golcü Emir Yıldırım için de önemli gelişmeler var. Bu yıldız adayının piyasa değeri şimdiden yirmi beş milyon euro olarak gösteriliyor ve geçen sezon Süper Lig'de otuz üç maçta on beş gol yedi asistle parlamış durumda. Mourinho, genç oyuncuyu geleceğin en büyük süperstarı olarak görüyor ve onu Fenerbahçe'nin futbol felsefesine entegre etmek için büyük planlar yapıyor. Kulüp, Emir için otuz milyon euro bonservis bedelini hazır tutuyor ve geleceğe yatırım yapıyor. Tüm bu gelişmelerle birlikte Fenerbahçe, transfer sezonuna damgasını vuracak ve rakiplerine açık ara fark atacak gibi görünüyor. Jose Mourinho'nun bizzat yönetiminde gerçekleşen bu transfer hamleleri, kulübün hem sportif hem de mali açıdan yeni bir çağ açtığını gösteriyor. Her biri kendi alanında yıldız olan bu oyuncular, sarı lacivertli formayla adeta bir futbol şovuna imza atacaklar. Taraftarlar, tüm bu transfer haberleriyle adeta bir futbol bayramı yaşıyor ve sosyal medyada coşku dorukta. Bu bomba gibi gelişmelerin ardından, Fenerbahçe'nin önümüzdeki sezon şampiyonluk yarışının en güçlü favorisi olduğu artık kesinleşti diyebiliriz. Sizler de bu tarihi sürecin bir parçası olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Önümüzdeki videolarda bu transferlerin detaylarını, oyuncuların kulüpten ilk açıklamalarını ve Mourinho'nun taktiksel değişikliklerini sizlere özel olarak aktaracağız. Şimdilik tüm haberleri özetlemek gerekirse, Pablo Martinez, Joao Silva, Lucas Fernandez, Marcus Lehmann, Antoine Dubois ve Emir Yıldırım gibi süperstarlar Fenerbahçe'nin yeni efsaneleri olmaya çok yakınlar. Bu oyuncular sadece yetenekleriyle değil, bonservis bedelleriyle de kulüp tarihine geçecek, Jose Mourinho'nun liderliğinde Fenerbahçe'yi adeta futbolun zirvesine taşıyacaklar. Gelecek videolar için heyecanınızı koruyun, çünkü Fenerbahçe'den gelecek yeni bomba haberlerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bir kez daha hatırlatıyorum, kanalımıza abone olun, beğeni butonuna basın ve yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi yazın ki, bu dev futbol heyecanını birlikte yaşayalım. Haydi Fenerbahçe şampiyonluğa!